Teşekkür ediyorum.
Fındıkta Türkiye'nin ikinci büyüğü Durak Fındık A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Basri Durak çarpıcı açıklamalarda bulundu. Fındığı her yönüyle masaya yatıran ve uyguladıkları sosyal sorumluluk projelerini anlatan Durak, ülke menfaatinin aleyhinde bir durum hissettikleri andan itibaren cemaatle ilişkilerini kestiklerini söyledi.
Ülkemizde her alanda gelişmesine katkısı olan, önder olan lider siyasetçi Sayın Başbakanımızın on ikinci Cumhurbaşkanlığını destekliyor. Yarın da bu ülkeye katkıda bulunan, önder olan her siyasetçinin yanında olacağımızı buradan kamuoyuna duyuruyoruz. Yani bu ülkemize faydası olabilecek her kişinin de yanındayız. E, cemaatle ilgili yakıştırmalarda bizi e, cemaate yakın gören arkadaşlarımız e, zaman içerisinde yakınlığımızın olmadığını söyleme şansımız yok. Ama ne zaman ki ülke menfaatinin aleyhinde bir durum hissettiğimiz zaman diğer büyüklerimiz gibi bizim e, hoşgörüyle yaklaştığımız zaman Başbakanımız da, Cumhurbaşkanımız da, diğer devlet büyükleri de oradaydı ama ne zaman ki ülkemize zarar verdiğini hissettiğimiz zaman hiçbir ilişkimiz kalmamıştır. Bunu vurgulamak istedim. Şirketimizin bir de biliyorsunuz geçen sene sosyal projelere başladık. yirmi beş bin tane yeni çuval dağıttık. Burada gayemiz çocuk işçi çalışmasını engellemek. Bu konuya insanların dikkatini çekmek. Yani yirmi beş bin çuvalı dağıtmayla ne oldu? yirmi beş bin dağıtma yüz elli bin dağıtabilirsin gibi. Ama orada sadece ana gaye çocuk işçi çalıştırılmaması için insan, bu çuvallar niye dağıtılıyor diye insanların aklına, yani Durak bu çuvallar niye dağıtıyor? İçinde doldurup da fındık mı isteyecek ki? Düşüncesi ortadan kaldırmak için çocuk işçiyi çalıştırılmaması için bütün dünyanın hassasiyetle üzerinde durduğu konu şu anda bu. Zaman zaman bu tür projelerimiz olacak. Yani bu daha önemli bir konu olabilir veya insanların dikkatini çekebilmemiz gereken konularda daha şeylerimiz olacak. Bu sene bizim bölgemizde fındık eksik olduğu için yeni bir projemiz olmadı. Niye? Çünkü insanların dikkati tamamen fındık üzerine olmayacağı için bu projenin, yani böyle bir şey yapmanın e, askıda kalabileceğini düşündüğüm için bu sene böyle bir projemiz olmadı. Zaman, böyle zaman zaman içerisinde proje, projelerimiz olacak inşallah. Bizim işçilik giderlerimizin azaltmamız için makinalı tarıma geçmemiz lazım. Bu fındık için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yöresel olaraktan e, zaman zaman arkasına sığındığımız, yok bizim arazilerimiz meyilli, bizim arazilerimiz şu, bizim arazilerimiz bunlar bana göre çözüm değil. Hepsinin bir çözümü olacak ve şey, yamaç arazide kullanılabilecek ayrı makineler. Yani orada da kullanılan, kullanılması gereken, e, kullanılabilen küçük sırt makineleri var. Bilmem ona benzer makine. Eğer makinelaşmış tarıma geçmeyip de üretim maliyetlerimizin yüksek olduğu müddetçe bizim rekabet yapma şansımızın çok az olabileceğini ve bizim Türkiye'nin en önemli konularından bir tanesi de bu olduğuna inanıyorum. Bu konuda da insanların e, yenilikçi olması gerekiyor.
Lisanslı depoculuk cazip hale getirilmeli. Lisanslı depoculuk konusunda e, Türkiye'de e, bir e, ya zamanlama mı yanlış oldu, anlatmada mı eksiklik oldu veya insanların hoşuna gidebilecek şey sergilenemedi. O yüzden bunu daha cazip hale getirmek için çalışmalar yapılmalı diye düşünüyorum. İnsanlar e, kendi fındıklarını bir yerde tutmak mecburiyetinde. Eğer satası yoksa bir yerde tutmak mecburiyetinde. Tutacaksa da bu lisanslı depoculuk iyi bir metaydı ama maalesef e, prematür oldu yani doğmadı, iyi doğmadı. İyi doğmadığı için de belki bundan sonrası için daha değişik bir şeyler yaratılabilir mi, cazibe haline getirilebilir mi diye getirmek gerektiğine inanıyorum.